There's a strong possibility you won't survive the operation. We all know that.
Seninle açık konuşacağım. Büyük bir ihtimalle bu ameliyattan sağ çıkamayabilirsin.
But there's still a chance, however small.
Hala bir şansın var, küçük de olsa.
Even if the surgery is a success, you might not recover for a long time.
Ameliyat iyi bile geçse çok uzun bir süre kendine gelemeyebilirsin.
When you regain consciousness, you might not be able to use the left side or the right side of your body, or you might even be completely paralyzed.
Kendine geldiğin zaman vücudunun sağını ya da solunu kullanamayabilirsin. Hatta felç bile kalabilirsin.
But you might just get up perfectly fine.
Ya da hiçbir şey olmadan kalkabilirsin de.
The decision is yours. I'm not operating without your consent.
Karar senin. Senin onayın olmadan ameliyat edemem diyor.
Tamam. Ameliyat olacağım.
He wants the operation.
Okay, fine. Then I'll need to see the hospital, and I'll discuss the details with you further after I examine the patient.
Seni muayene ettikten sonra hastaneye görecek. Sonra detayları konuşacağız.
Okay, thank you.
Okay, let's go then. Shall we?
Canım, ben inanıyorum. Her şey çok güzel olacak, tamam mı?
Evet. Tamam öyle dur, bozma sakın.
Hadi hazırlan da dışarı çıkalım ya.
Tamam, nereye gideceğiz?
Sen ne istersen oraya gideriz.
Hadi bir yemek yiyelim o zaman ya.
Yine kebapçıya götürmedi bizi.
Ben sizi ne zaman kebapçıya götürdüm ki zaten?
Bunu bilmem.
Ne oldu yine?
Yoruldum, bir kahve içebilir miyim?
Ya tamam ben yaparım, sen bakma onlara şimdi, tamam. Bir kapıyı açabilir misin?
Tamam.
Merhaba. Merhaba.
Metin abi sen pek sevinmedin galiba.
Sevinmez miyim güzelim ya? Ama çocuğun halini görmüyor musun? Bir tuhaf yani.
Ya bir an önce gidip kurtulurum diye düşünüyor. Ondan gergin. Tehlikesi de var ya.
Ya biliyorum ama elimizdeki tek şey bu.
Aslı, bir şey olmayacak değil mi?
Ya Metin abi... Canım ne oldu, iyi misin? Ha?
Efe?
Yok, benim öyle bir... Başım döndü, gözüm karardı, düştüm ya.
Ya sen çok yoruldun, tansiyonun çok düştü herhalde.
Hadi gel kardeşim, kaldıralım seni.
Hadi Efe kalk.
Abi ben kalkamam.
Niye?
Ben bacaklarımı hissetmiyorum.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Vallahi sen gelene kadar gayet iyi gidiyordu ama bundan sonra gitmeyecek.
Efendim?
Özge lütfen.
Ne lütfen ya? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Mine gelmeyecek demedim ben sana.
Tamam şimdi sırası değil.
Çok güzel. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sırf Efe için işi kabul ediyorum. Sen bana bağırıyorsun. Aferin Deniz. Sen aynen böyle devam et. Benden bu kadar.